Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar bugün sizinle beraber harika harika bir şey yapacağız arkadaşlar. Kanala abone olduysak, zilleri açtıysak ve like attıysak videoyu arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Günaydın anne.
Günaydın.
Nasılsınız? Ne yaptınız?
Hiç öyle. Ben işe çıkacağım birazdan.
Anladım anneciğim.
Sen ne yaptın kızım? Yoruldun mu?
Evet anne ya çok yoruldum gerçekten. Sette bir sürü şey başımıza geldi. Çekimleri iki üç kere aldık maalesef ki.
Neden o kadar uzun oldu ki?
Bilmiyorum ki anne ya yönetmen sürekli tekrar baştan tekrar baştan tekrar baştan dedi.
Tabii ya abla başarısızlığını söyleyemiyorsun da sonra diyorsun ki iki üç kere çekim aldı yönetmene suç buluyorsun. Demek ki sen beceremiyorsun bu işi bırak.
Ne demek beceremiyorum ya Asude? Demek ki beceriyorum ki böyle bir iş yapıyorum.
Ya belli belli ne kadar becerdiğin.
Neyse gerçekten sabah sabah seninle tartışamayacağım.
Ya abla demek ki beceremiyorsun. Becersen yönetmen bir kere yaparsınız bir kere de biter yani.
Ne saçmalıyorsun sen ya? O kadar kolay mı o işler? Tüm film setlerinde ya da tüm programlarda böyle iki üç kere çekim alınabiliyor.
O yüzden mi sana canlı yayın yaptırmıyorlar?
Hayır o yüzden canlı yayın değil. Koronadan dolayı zaten ortalık karışık olduğu için e, ve koronadan dolayı canlı yayınlara katılamıyoruz yani. Yeni bölüm olarak çekiyoruz bölümlerimizi.
Ha, anlıyorum anlıyorum seni.
Neyse kızlar sizin tartışmanızı çekemeyeceğim gerçekten. Ben çıkıyorum.
Bak görüyor musun annem de senin yüzünden bana kızıyor.
Bana kızmıyor, annem sana kızıyor. Kendi çok güzel bir oyuncu, çok başarılı bir oyuncu. Sen daha bir tane ödül bile alamadın. Annem gençliğinden bu yana bir sürü ödül almış bir oyuncu.
Olabilir benim yaşım daha genç. Alırım zamanla.
Hı hı, alırsın abla alırsın. Biraz zor alırsın ama. Ben izin vermediğim sürece alamazsın.
Ne demek ben izin vermediğim sürece alamazsın Asude?
E, çünkü ablacığım ben senin iyi olmanı hiç istemiyorum. Bunun için de elimden geleni yapacağım.
Neyse Asude ben gerçekten seninle uğraşmak istemiyorum. Duş alıp biraz dinlenip zaten tekrar çıkmam lazım.
İyi iyi hadi çık çık.
Kardeşim olduğunu bilmesem beni kıskanıyor sanacağım ya. Ne biçim bir kardeş bu?
Senden ve senin başarılarından nefret ediyorum. Senin gibi bir ablam olmasını hiç istemezdim.
Neyse elimi yüzümü de yıkadım çıkayım bir an önce de biraz uyuyayım.
Biraz dinlenmem lazım artık.
Onu öyle bir plan hazırlayacağım ki yaptığı tüm başarıları alacağım elinden. Ablamsa ablam. Nefret ediyorum ondan. Hiç hoşlanmıyorum.
Ay ne çabuk birkaç saat geçti ya. Daha çok yorgun hissediyorum kendimi. Neyse en iyisi duş alıp çıkmak bir an önce. Aşağı ineyim biraz bir şeyler atıştırayım sonra da çıkayım. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk kızım.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Hiç kızım işten geldim işte. Öyle uğraşıyoruz kardeşinle.
Anladım anneciğim. Ee, ben de birazdan çıkacağım zaten bir kahve içip. Ya da bir elma yiyeyim ya sadece çıkmadan önce.
Ablam her zaman bana kötü davranıyor anne.
Neyle ilgili konuşuyor bu?
Ablam beni sevmiyor bile. Bana başarısızsın diyor.
Ben mi diyorum? Ben hiçbir zaman öyle bir şey konuşmam kardeşimle ilgili.
Anne, ablamı istemiyorum bu evde.
Kızım ne diyorsun? O senin ablan. Ablan seninle ilgili hiçbir şey kötü düşünmez.
Anne, ablam beni sevmiyor. Neden anlamıyorsun?
Bence Asude çok uzatıyorsun lafları.
İyi anne, ben yukarı çıkıyorum o zaman. Sen hep ablama inan zaten.
Allah Allah. Bu iki kız da birbiriyle hiç anlaşamıyor.
Ben ne zaman kardeşime kötü davrandım? Hiçbir zaman kötü davranmadım. Hep ona iyi bir abla olmaya çalıştım aksine. Neyse çıkacağım artık. Anne ben çıkıyorum.
Kızım hayırdır neden suratın asık?
Yok anneciğim ya yorgunum ya daha ondan sanırım.
Tamam kızım dikkat et kendine iyi günler.
İyi günler anneciğim. En iyisi işe gideyim de kafam dağılsın daha iyi. Annem de bir şey söylemiyor zaten. Kardeşimle aramız kötü olmasın diye. Patron ne yapıyorsun burada?
Hmm, programdan önce biraz düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun patron?
Bilmiyorum yani. Bir şeyler yapabiliriz aslında.
Ne gibi? Tabii ki yapalım. Bir düşündüğünüz bir şey varsa.
Bilmem reytingleri arttırmak için birkaç taktik geliştirebiliriz.
Ha, olur yani ne isterseniz yaparız hep beraber.
Tamam tamam neyse. Şimdi sen çekimlerini hallet sonra bu konuyu düşünürüz.
Peki tabii ki. Zaten koronadan dolayı seyircisiz bir program yapıyorum. Bu da kötü oldu ama olsun. İşte ise program devam ediyor. Evet, bugünkü programımızda yardımseverlere açıklama yapacağız.
Sunuculuğu gerçekten çok iyi. Ona bugün ödül vereceğimizi açıklamadım. Heyecanlı olsun diye.
Ay sonunda bu da bitti. Ben çıkayım patron nerede acaba? Patron.
Merhaba Büşra Hanım.
E, merhaba, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Siz gerçekten çok takdire şayan işler yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim, beni onore ettiniz.
Yani size bir ödül vereceğiz. Layık görürseniz. Tabii ki siz başarılarınızla daha çok ödüller alacaksınız.
Ne? İlk ödülüm bu benim. Çok mutluyum.
Size gelmiş bu ödül. Bir program düzenlenip verilmesi istenilmiş ama maalesef ki koronadan dolayı topluluk arasında geçemiyoruz.
Olsun. Sonuçta bu benim aldığım en güzel haber. Yani çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Asıl biz sana teşekkür ederiz başarılarından dolayı.
Ne demek? Çok mutluyum. Şey bir an önce ben çıkayım mı?
Tabii ki tabii ki çıkabilirsin.
Teşekkür ederim. Bunu hemen aileme göstermem gerekiyor. Bu benim ilk ödülüm. Annem görünce çok sevinecek. Benimle gurur duyacak. Anne, anne, anneciğim, anne. Kızım başardı anneciğim.
Kızım ne oldu?
Anneciğim bak ödül aldım. Ödül. Yılın en iyi programcısı ödülü. Aldım. En başarılı programcıymışım anneciğim. Çok mutluyum.
Tebrik ederim kızım. Zaten senden beklediğim bir haberdi bu.
Anneciğim çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum kızım. Senin adına ve ailemiz adına onur oldum.
Ne oluyor ya burada? Ne bu kargaşa?
Kardeşim bak ablan ödül aldı. Yılın en iyi programcısı ödülü.
Ne? Yılın en iyi aptal ödülü olur ancak olsa olsa.
Ne demek istiyorsun sen?
Yani sana verebilecekleri tek hediye o. Baksana hiç patronun kendi mi verdi bunu?
Evet koronadan dolayı topluluk oluşturulamadığı için program düzenlenemediği için kendi verdi. Kere yılın en iyi programcısı ödülü aldım.
Kesin patronun kendi vermiştir sana.
Evet kendi verdi. Nereden anladın?
<laughs> Seni umursamadıkları ne kadar da belli. Tabii ki işte seni ucuz bir teneke parçası gibi ödülü kendi vermiş. Sırf işte biraz gaza geldi. Yılın en iyi programcısı falan sanma kendini.
Aslı sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Kendine gel. Ben senin ablanım.
Ha, ablamsın ablamsın. Böyle bir kadının kızı olmaya utanmıyor musun? Annem dünyada en iyi oyuncu ödülü bile aldı.
Olsun ben de ödül alıyorum. Asıl sen ne aldın bugüne kadar?
Anne bana ne demek istiyor şimdi bu? Başarısız mı demek istiyor? <laughs> Benim başarısızlığımla beni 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 kötü hissettirdi şu an.
Kızım tamam ağlama. Sen de kardeşine öyle konuşma. O küçük olduğu için ne dediğini bilmiyor.
Anne küçük mü o? 18 yaşında. 18. Anlıyor musun anne?
Ya of sizin kavganızla uğraşamayacağım çocuklar. Ben yukarı çıkıyorum. Dinlenmem gerekiyor.
Anne beni dinler misin? Senin yüzünden annem bana ne biçim davranıyor?
Daha bu başlangıç. Senin elindeki olan her şeyi almak için elimden geleni yapacağım.
Elinden geleni ardına koyma. Ama biz kardeşiz farkında mısın?
Ben seninle kardeş falan değilim. Açıkçası senden nefret ediyorum.
Sen demek benden nefret mi ediyorsun?
Hem de çok. Senin başarılarını, senin her şeyinden nefret ediyorum. Bu daha başlangıç.
Ne yapabileceksin ki bana? Hiçbir şey yapamazsın. Sen bana zarar bile veremezsin.
Öyle mi düşünüyorsun? Bekle ve gör. Sana neler yapacağım abla. O kadar şey yapacağım ki elinde sevdiğin hiçbir şey kalmayacak. Annem de dahil.
Ne diyorsun sen ya? Ne biçim konuşuyorsun? Ben sana ne yaptım da bir abla olarak sen bana böyle davranıyorsun?
İstemiyorum. Hoşlanmıyorum senden. Ablamsın diye seni sevmek zorunda değilim.
Asude sevme o zaman beni. Elinden geleni de ardına koyma. Yazıklar olsun senin gibi bir kardeşe.
Öyle mi abla?
Öyle Asude ne olacak?
Tamam abla.
Ne diyorsun Asude? Anlamıyorum şey.
<laughs> Ne demek yani? Ne demek? Nasıl yaptın bunu abla? Sana hiç yakışıyor mu abla? Sen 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 böyle bir insan mıydın abla?
Ne oldu Asude ne yapıyorsun?
Sen böyle bir insan değildin abla. Sana yazıklar olsun abla.
Asude ne yapıyorsun? Ne yaptım ki ben? Ben bir şey yapmadım.
Ne oluyor burada?
Anne gerçekten bir şey yapmadım.
Anne inanmazsın ama ablam ablam kasadaki tüm paraları çalmış biliyor musun anne?
Ne olmuş ablana?
Ben, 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 ben mi çalmışım? Hayır anne kesinlikle öyle bir şey yok. Gerçekten yalan söylüyor.
Abla yalan söyleme utanmadan bir de. Kasadaki tüm paraları çaldın sen çaldın. Anne inanmıyorsan üst kata bak. Ablamdan hiç beklemezdim böyle bir şey. Senin paralarını nasıl hemen çalmış. Kendi kazanamıyor senin kadar. Senin paralarını çalmış.
Anne ina- inanmıyorsun değil mi? Ben böyle bir şey yapmam.
Bakıp göreceğiz şimdi.
Anne bakmana bile gerek yok. Ben böyle bir şey yapmam. Ben senin kızınım. Sen beni tanımıyor musun? Anne ben gerçekten böyle bir şey yapmadım.
Dur bakalım. Sayıp göreceğiz şimdi yapıp yapmadığını.
Anne gerçekten yapmış. Ben de ablamdan beklemezdim ama yapmış.
Evet, evet. E burada 800 bin var. 1 milyon dolar olması gerekiyor.
Anne ben böyle bir şey yapmadım. İnan yapmadım.
Senin odana bıraktım çünkü sana güvendiğim için.
Anne yatağın altına bak. Belki oraya saklamıştır ablam paraları.
Bu ne Büşra?
Anne yemin ederim ben yapmadım. Sen kızını tanımıyor musun?
Ben seni böyle yetiştirmedim Büşra. Annenden hırsızlık yapmaya utanmıyor musun?
Evet abla utanmıyor musun annemin paralarını çalmaya?
Asude sen de ben de iyi biliyoruz. Anneciğim sen de biliyorsun. Ben hırsızlık yapmam.
Hiç de öyle gözükmüyor. Baksana.
Anne yemin ederim öyle bir şey yapmadım. Yemin ediyorum.
Büşra, bir daha bunu tekrarlarsa gerçekten çok kötü bozuşuruz. Şimdi ben bunu kasaya koyacağım. Şifresini de artık sen bilmeyeceksin. Sana da güvenmiyorum.
Anne.
Çıkın odadan.
Tamam anneciğim. Asude sen niye bana kötülük yapıyorsun?
Ben sana söyledim. Her şeyi elinden alacağım. Annemin sana olan güvenini bile. Bırak annemi almayı. Daha bu başlangıç ablacığım.
Asude Böyle bir şeyle mi suçlayacaksın beni? Hırsızlık çok kötü bir şey. Annemin karşısında ne kadar kötü hissettim kendimi göremiyor musun sen?
Nasıl olursa olsun beni hiç ilgilendirmez abla. Sen benimle uğraşmayacaktın.
Ben seninle uğraşmadım ki.
Tabii sen uğraşmadın ama senin başarıların benimle çok uğraştı.
Asude gerçekten senin bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum kardeşim.
Bana kardeşim deme ya. Sevmiyorum işte seni. Sevmiyorum anladın mı?
Asude bir insanı sevmeyebilirsin ama o insana karşı böyle kötü davranmaya hakkın yok.
Sen göreceksin. Senden ve senin başarılarından kurtulacağım. Küçüklükten bu yana seni övüyorlar bu evde. Senden nefret ediyorum.
Asude sen de konservatuar okuyorsun. Bak birinci sınıfsın. Sen de başarılı olacaksın.
Hayır, senin kadar olmayacağım. Çünkü ben bu mesleği sevmiyorum. Sen bu mesleği seviyorsun. Ben sırf annem istedi diye okuyorum bu bölümü.
Asude.
Büşra bir de kardeşine tartışma.
Anne tartışmıyorum. Beni bir dinler misin?
Dinleyecek bir şey yok.
Evet, dinleyecek bir şey yok. Seni affettiğimize dua et. Bir şans verdiğimize.
Benim bir şey yaptığımı mı düşünüyorsunuz? Gerçekten düşünüyor musun anne?
Demek ki o şeytana uymuşsun kızım yapacak bir şey yok. Geçen arabanın modelini yükseltmek istiyorsun. Sonra da avans verdiler iş yerinden diyordun.
Anne, iyi misin? Avans vermeseler neden avans vermiş gibi göstereyim ben ya?
Demek ki avans vermemişler. Sen kasadan para almışsın.
Hayır anne, gerçekten avans aldım. Anne, anne ne oluyor? Ee, Yanıyoruz. Çıkalım, çıkalım, çıkın, çıkın. İnanmıyorum, nasıl yandı ev? Ay bir şeyiniz var mı anne? Anne, anne evimiz yanıyor. Anne, anne.
Anne evimiz yandı. Anne, anne.
Sakin olun ne oluyor? Nasıl yangın çıktı böyle evde? Ben itfaiyeyi aramam lazım.
Anneciğim dur ben ararım. Anne, ben evin nasıl yandığını biliyorum.
Nasıl yandı?
Ablam yüzünden.
Ne? Benimle ne alakası var?
Abla yalan söyleme. Sen şömineye bir şeyler attın. Gazlı içecekler falan. Ondan eve sıçradı yangın.
Yalan söyleme ben böyle bir şey asla yapmadım.
Ne? Büşra hırsızlıktan sonra bir de bu mu?
Anne ben bir şey yapmadım diyorum.
Seni evimde ve çevremde görmek istemiyorum. Kızım da olsa kendini düzeltene kadar bu eve ve yanımıza gelmeyeceksin. Kardeşinin de huyunu değiştirme.
Anne beni bir dinler misin? Ben böyle bir şey yapmam. Neden yapayım ki?
Büşra evi terk et. Gelmeni istemiyorum.
İşte amacıma ulaştım.
Anne gerçekten Asude'ye inanıp bana inanmıyor musun?
Hadi çok fazla uzatma. Gitmeni istiyorum.
Tamam anne. İnanmıyorum ya. Kardeşim yüzünden şu anda gerçekten evsizim. Gerçekten evim yok. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Neyse biraz daha para biriktirir. Belki güzel bir daire alırım. Kendi dairem olur. Annemin buna inandığına hala inanamıyorum. Neyse en iyisi bir an önce çalışmak ve başarılı olmak ve kendi düzenimi tamamen kurmak. O yüzden şimdi moralimi bozmadan işe gitmeliyim. Neyse bir an önce yukarı çıkmam lazım.
Evet evet. Ben gayet başarılıyım. Anneme çekmişim.
Ne alaka? Burada ne oluyor? Burada ne oluyor?
Hiç artık bu işe ben sahibim.
Patron bu ne demek oluyor şimdi?
Evet evet kardeşin sahip. Seni istemiyoruz burada.
Ne demek istemiyorlar beni ya? Sen mi aldın bunu da? Patron, iyi böyle mi çıkarılır bir insan işten?
Gel seninle odamda konuşalım.
Tamam. Nasıl yani? Bunu nasıl yaparsınız?
Artık seni istemiyoruz. Bize hırsız ve evi yakan birisi gerekmiyor. Medyada iyi kalpli bir insansın ama normalde değilmişsin. Bugünkü yaptıkları medyaya yansısa bir sürü olay çıkar. Programın reytingleri tamamen düşer. Kardeşin bana açıkladı da hiç değilse gözümüz açıldı.
Bunun yalan olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bunca emeğim boşa mı gitti benim şimdi?
Bizi ilgilendirmez bu konu. Git hadi. İstemiyoruz seni burada.
Tamam. Asude.
Ne var?
Yaptığını beğendin mi Asude?
Beğendim gayet de güzel yaptım.
Asude, işimden ettin beni. Bu kadar kötü olmaya ne gerek var?
Senin elinden her şeyi alacağımı söyledim abla. Bu yeni bir şey değil.
İşimde mi dahil?
İşin de dahil her şeyi. Daha alacaklarım var elinden.
Sana yazıklar olsun. Ben ne yapacağım şimdi? En iyisi Işıl'ın evine gitmek.
Efendim kankacığım?
Nasılsın?
İyiyim sen nasılsın? O suratın hali ne?
Kardeşim.
Ne oldu ya o kıza? Gıcık kıza bir şey mi yaptı sana yine? Küçüklükten bu yana hiç sakin olmaz. Sana karşı hep planlar yapar.
Bu kez daha kötü.
Daha kötüsü ne olabilir?
İşimi, annemi, herkesi kandırdı. Beni evden attırdı, hırsızlıkla suçladı. Ve gidecek başka yerim yok sana geldim.
Tabii ki iyi yapmışsın bana gelmekle.
Üf, kalacak hiçbir yerim yok.
Saçmalama bende kalırsın.
Ama ne iş yapacağım ben işsizim de artık.
Merak etme eskiden şarkıcılık yapıyorduk sokaklarda. Yine benim gibi yaparsın. Güzel para var bu işte de.
Sence olur mu?
Tabii ki olur.
Beni e, çekerlerse falan annem rezil olmaz mı medyada?
Bize ne? Onlar hemen kardeşine inanıyorsa yapacak hiçbir şey yok. Bir hayat devam ediyor.
Teşekkür ederim canım arkadaşım.
Bak ablacığım artık elinde kalan son arabanı da alacağım. Artık araban da yok. Ne yaparsan yap. Annem de evden attı hem evsiz hem işsiz hem de araban yok. Hadi gidiyorum bye. Anahtarı ben de unuttun. <laughs> Arabasını da çaldım. Farkında bile değil.
Teşekkür ederim bu zor günlerde bana yardımcı olduğun için.
Rica ederim ne demek dostum.
Aa, mesaj geldi.
Ne oldu?
İnanmıyorum Aslı arabamı çalmış.
Ne? Arabanı mı çalmış? Hemen çıkalım.
Tamam çıkalım ama ne yapacağız? Nerede ki şu anda?
Bilmiyorum çevreye bakarız. Çok olmamıştır.
Of inanmıyorum ya.
Merkezdedir o merak etme.
Tamam hadi gidelim bir an önce. Of arabamın başına bir iş getirecek tek mal varlığım o zaten. Onu satmayı düşünüyordum bir daire almak için. İşte orada. Asude çarpacaksın. Asude dur. Asude, Asude arabayı çarpacaksın. Dikkatli kullan. Asude. Asude bırak şunu. Asude ne yapıyorsun?
Eğleniyorum abla.
Asude lütfen yapma. Bırak arabama bir şey olacak. Asude. Asude ver arabamı. Ne yapıyorsun? Asude ne yapıyorsun? Niye arabamı alıyorsun?
E, elindeki olan her şeyi alacağım dedim sana abla.
Asude araba benim ama.
Hayır senin değil annemin üzerine bir kere.
Hayır annem en son bana verdi.
Hayır abla artık benim oldu.
Hayır senin olamaz. O araba benim. Anladın mı? Onu da alamazsın.
Alacağım daha alacağım şeyler de var.
Neymiş?
Mesela yanındaki arkadaşın Işıl.
Hayır, hayır, hayır. Bu kadarını yapamazsın. Işıl'la nasıl aramızı bozacaksın?
Biliyorsun ki Işıl'ın erkek arkadaşı senden hoşlanıyor abla. Bunu dediğimde Işıl seninle görüşür mü acaba?
Asude, yeter artık yapma seni polise şikayet ederim.
Abla ya bu arabayı alır giderim ya da Asude'ye bunları açıklarım.
Asude, sen gerçekten çok oldun. İnanmıyor musun bana?
Neyse abla seni dinlemeyeceğim. Gideceğim tabii ki de.
Asude, iniyor musun? Yoksa polisi arayayım mı?
Yapamazsın ki. Hiç cesaretin yok ki senin.
Tamam Asude, sen istedin bunu. Alo, polis mi?
Evet buyurun.
Bir, bir araba ihbarı için aramıştım. Arabam çalındı bir kadın tarafından.
Tamam tamam dur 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 bekle.
Tamam hemen geliyoruz olay yerine.
Sen şimdi görürsün. Cesaret edip arayamayacağım sandın. Ama bak aradım.
Ne yaptın sen?
Gerekeni yaptım sadece. Sen bunu hak ettin.
İn çabuk arabadan. İn in in.
Ben hırsızlık yapmadım.
Ha, hırsızlık yapmadın.
Evet araba benim.
Yalan söylüyor polis bey. Bakın plakaya. Arabada benim ismim yazıyor.
Evet doğru. Onun ismi yazıyor.
Abla bunu yapma.
Asude bunu sen istedin. Bu kadar ileriye gitmeyi ben de istemezdim ama sen çok ileriye gittin.
Tutuklusun. Geç bakalım.
Of ya inanamıyorum.
Onu şikayet etmek istemezdim ama bana başka çare bırakmadı.
En doğrusunu yaptın. Boş ver. Pişmanlık duyma.
Şey ben annemin yanına gideceğim biraz tamam mı? Annemle işte ise o yokken konuşabilirim.
Tamam tamam hadi git.
Tamam gidiyorum.
Niye geldin sen benim evime? Gelme demedim mi sana?
Anne beni bir dinle. Sana her şeyi açıklamak istiyorum.
Hayır, açıklayacağım bir şey yok.
Anne o zaman bunu izle. Bak Asude'nin gerçek yüzünü gör.
Senin arabanı da alacağım. Nasıl aldıysam her şeyini alacağım senin.
Ne?
İnanmıyorum. Sen gerçekleri söylemişsin.
Evet anne gerçekleri söyledim.
Özür dilerim. Üzgünüm sana inanmadığım için.
Anne ben de üzgünüm. Kardeşimle aramızda böyle şeyler yaşandığı için.
E kardeşin nerede o zaman?
Anne o...
Evet nerede?
Anne o karakolda arabamı çaldığı için onu şikayet etmek zorunda kaldım. Yoksa duramayacaktı.
Hadi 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 onu kurtarmaya gidelim.
Anne ben de bu kadar ileri gitmek istemezdim. Onun adına üzgünüm.
Hadi hadi bir an önce gidelim.
Merhaba.
Merhaba.
E, şey bugünkü tutuklanan e, kadın vardı ya.
Evet.
E, şey şikayetimi geri çekmek istiyorum ben.
Öyle çıkamaz. Kefaletle çıkar.
Ne kadar?
20.000 TL.
Tamam tamam ben hemen ödeyeyim onu. Alın buyurun.
Tamam, şimdi kardeşiniz çıkabilir.
Tamam peki o zaman. Asude?
Ben hep burada mı kalacağım abla? Abla özür dilerim senden. Hapiste kalmaya razıyım. Neden dersen ben hak ettim. Anne ablamın hiçbir suçu yok.
Asude sen böyle yaptığın için gerçekten gerçekten beni hayal kırıklığına uğrattın.
Anne öyle deme. Belki hatasını anlamış baksana.
Abla gerçekten böyle şeyler yapmak istemezdim. Hep seni kıskandım özür dilerim. Aslında içi buradayken çok düşündüm. Seni çok seviyormuşum. Artık belki hapislerde çürürüm hırsızlık yaptığım için.
Hayır kardeşim gel. Ben seni affediyorum. Özür dilerim senden buraya seni girdirdiğim için.
Hayır abla asıl ben senden özür dilerim. Çok üzgünüm sana böyle yaptığım için.
Tamam hadi artık ağlama. Hadi herkes hatasını anladı. Hadi gülelim hep beraber. Ve çıkıyorsun artık. Merak etme. Biraz kefaletle seni buradan çıkarıyorum. Hatta burası çok havasız oldu. Bir an önce çıkalım. Koşun. İyi günler polis bey. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya koskocaman bir like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum ablacığım.
Ben de seni seviyorum bir tanem. Beyaz oyundan hepinize koskocaman bay bay.